Bu yıl Tekirdağ'da elli dokuzuncusu düzenlenen Uluslararası Kiraz Festivali'ndeyiz. Vatandaşlara festivalin kaçıncı yılı olduğunu ve festivale dair duygu ve düşüncelerini sorduk. İşte yanıtlar. Merhabalar.
Merhaba.
Festivalin kaçıncı yılı bu sene biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyoruz.
Sen biliyor musun? Peki festivale dair duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz? Nasıl buldunuz festivali?
Güzel. Yani e, gerçi bu bizim üçüncü senemiz ama e, üçüncü seneye nazaran bu sene biraz daha e, güzel.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Festivalin kaçıncı yılı olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
elli dokuzuncu yılı bu sene.
Evet. <laughs>
Festivale dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Nasıl geçiyor sizin için?
Vallahi Tekirdağ'ın festivali çok güzel. Biz çok seviyoruz. Çok eğleniyoruz. Yani sık sık olmasını istiyoruz. Seneden seneye yetmiyor bize.
Buradan izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.
Bu yıl festivalin kaçıncısı düzenleniyor biliyor musunuz?
elli dokuzuncusu mu?
Evet, doğru cevap. E, festivale dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
E, güzel bir etkinlik. Severek geliyoruz.
Kaçıncı gelişiniz festivale?
Ben zaten buralıyım. Her zaman geliyorum.
Peki bu sene memnun kaldınız mı? Etkinlikler nasıl?
Memnunuz. Daha bugün ilk defa iniyorum. <laughs> Ben ikinci yeniyorum. Dün de geldim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bu yıl festivalin kaçıncı yılı olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
elli dokuzuncu yılı.
Evet.
Festivale dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani güzel bir festival, insanları bir araya getiren güzel bir etkinlik. Onun için destekliyoruz yani.
Peki sizin favori bir etkinliğiniz festivalde gözlemlediğiniz var mı?
Yani konserler güzel oluyor. Biz gençler olarak konserlere geliyoruz. Bunu söyleyebilirim.
Bu yıl festivalin kaçıncı yılı olduğunu biliyor musun?
elli dokuz.
Doğru cevap. E, festivale dair duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Nasıl buldun festivali?
İyi be, güzel dolaşıyoruz işte.
Nasıl gidiyor? Güzel mi?
Güzel güzel. Daha yeni geldim ben de. Daha yeni keşfediyorum.
Peki buradan izleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya herkes buyursun gelsin. Ne diyelim?
Bu yıl festivalin kaçıncısı olduğunu biliyor musunuz düzenleyen festival?
Ben İstanbul'dan misafir geldim.
elli dokuz. elli dokuz biz kazandık. Ödül var mı?
Ne yazık ki ödül yok. Peki festivale dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Nasıl buldunuz?
Valla çok beğendim. Ee, hatta şurada bir şeyimiz var, gravür sergimiz var.
Biz de oradaydık.
Orada mıydınız? Evet. Ya etkinlikler güzel, insanlar güle gülüyor, yüzleri gülüyor. Güzel, çok beğendim.
Peki sizlerin duygu düşüncesini alsak festivale dair.
Ya biz gençlerin en büyük ihtiyacı festival, eğlence, böyle sosyal bir alan gerekli. Onu da belediyemiz sağlıyor. Volkan Başkan sağlıyor diyebiliyorum bunu. Yani iyi ki de sağlıyor. Çok teşekkür ederiz. Başkanım sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. <laughs> Daha çok olması dileğiyle.
Ben de ben de hepsine katılıyorum. Keyif alıyoruz hep birlikte.
Buradan izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Katılın gelin. Yani enerji ya. İnsanlara enerji gerekli. Sosyalleşin. Hayat bundan ibaret. Eğlenin. Tamamen eğlenin.
Bu yıl festivalin kaçıncısı düzenlendiğini biliyor musunuz?
<laughs> Yok, hayır.
elli dokuzuncusu düzenleniyor.
Çok güzel.
Festivale dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ay, güzel bence. Renkli Tekirdağ için.
Buradan izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkes gelsin.
Bu yıl festivalin kaçıncısı düzenlendiğini biliyor musunuz?
elli dokuz.
Evet. Festivale dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla çok güzel, devamını diliyoruz. Yani e, böyle gelişerek değişik değişik şeyler görerek. Yani bu.